on dokuz Ocak'ta dönemin A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Çin'in Doğu Türkistan'da Uygurlara karşı işlediği suçları soykırım ve insanlığa karşı suç olarak nitelendirdiğini açıkladıktan sonra Çin Dışişleri Bakanlığı Pompeo'ya sert tepki gösterdi. Çin medyası ise Pompeo ve A B D'li siyasetçilere yönelik karalama operasyonu başlattı. yirmi beş Ocak'ta Çin'in resmi Tanrıdağ Ağı gazetesi Uygur Özerk Bölgesi Başkanı Şohrat Zakir'in eski Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'nun açıklamasını kınayan uzun bir yazısını yayınladı. Zakir, Mike Pompeo'yu Çin'in iç işlerine karışmak, Çin'in Sincan'da reform yapma politikasına saldırmak, uluslararası düzenlemeleri ihlal etmek ve Sincan'daki her milletten insanın mutlu yaşamına şantaj yapmakla suçladı. Gözlemcilere göre Zakir'in yanlış ve yalan açıklamalarının Çin'in suçunu gizleyemeyeceğine inanılıyor. Onun övdüğü sözde terörle mücadele Çin'in hala bunu Uygurları bastırmanın bir bahanesi olarak kullandığı anlamına geliyor. Yoksulluktan kurtarma projesi büyük ölçekli zorunlu çalıştırmanın geliştirilmesi anlamına geliyor ve zorunlu eğitimi ise gençleri Çin'in eğitimine mahkum ediyor. Çin'in din özgürlüğünü garanti ettiğini söylemesi de daha da saçma. Uygur Hareketi Başkanı Ruşen Abbas, yirmi beş Ocak'ta Washington Post'ta yayınladığı makalede Joe Biden hükümetini Doktor Gülşen Abbas ve diğer tüm Uygurların Çin hapishanesi ve kamplarından serbest bırakılması için harekete geçmeye çağırdı. Çin hükümetinin kendisinin A B D'deki faaliyetlerinden intikam almak için emekli doktor ablası Gülşen Abbas'ı yirmi yıl hapis cezasına mahkum ettiğine atıfta bulunan Abbas, Çin'in yıllardır iftira ve uydurma suçlarla Uygurlara zulmettiğini vurguladı. Trump hükümetinin Çin'in Uygurlara yönelik eylemlerini soykırım olarak tanımladığını ve Biden'ın da bunu kabul ettiğini hatırlatan Abbas, ancak bunun Çin'i durdurmak için yeterli olmadığını, somut adımların atılması gerektiğini vurguladı. Çin'in doğalgaz üretiminin iki bin yirmi yılında yüzde on oranında artarak yüz on sekiz milyar metreküpe ulaştığı bildirildi. Çin Devlet İstatistik Ofisi tarafından açıklanan verilere göre Çin'in doğalgaz üretimi iki bin yirmi yılında bir önceki yıla kıyasla yüzde dokuz virgül sekiz oranında artarak yüz seksen sekiz virgül sekiz milyar metreküpe ulaştı. Bu surette ülkede doğalgaz üretimi dört yıl üst üste on milyar metreküpten fazla artmış oldu. Doğalgaz ve petrol başta olmak üzere Çin'in enerji üretiminin büyük kısmı Doğu Türkistan'dan geliyor. Aralık ayında Çin'in PetroChina şirketi Doğu Türkistan'daki Jungar Havzası'nda yüz dokuz milyar metreküplük doğal gaz rezervi bulunduğunu açıklamıştı.
Çin ve Yeni Zelanda arasındaki ticaret anlaşmasının kapsamı genişletildi. Çin'in resmi Xinhua Haber Ajansı'nın haberine göre Çin ve Yeni Zelanda iki ülke arasındaki ikili serbest ticaret anlaşmasının iyileştirilmesine yönelik bir protokol imzaladı. Haberde Çin'in genişletilmiş S T A'nın bir parçası olarak havacılık, eğitim ve finans gibi sektörleri açacağı, Yeni Zelanda'nın ise Çince öğretmenleri ve tur rehberleri için vize kotalarını arttıracağı belirtildi. Ayrıca anlaşma kapsamında karşılıklı gümrük vergisi indirimleri de bulunuyor. Anlaşmayı imzalayan Ticaret Bakanları yaptığı açıklamada Çin'in serbest ticaret anlaşmaları ve bizim ticaret teamüllerimiz ilk anlaşmanın imzalandığı günden bu yana çok değişti diyerek anlaşmaya olan ihtiyacı anlattı. İki ülke arasındaki ilk serbest ticaret anlaşması iki bin sekiz yılında imzalanmıştı. A B D Senatosu Başkan Joe Biden'ın Dışişleri Bakanlığı'na aday gösterdiği Antony Blinken'ı onayladı. Senato Genel Kurulu'nda yapılan oylamada Blinken'ın bakanlığa adaylığı yirmi ikiye karşı yetmiş sekiz oyla kabul edildi. Uzun yıllar Biden'la çalışan ve dış politikada otuz yıllık tecrübesi olan Blinken, Obama döneminde iki bin on beş iki bin on yedi yıllarında Dışişleri Bakan Yardımcılığı görevini yürüttü. Blinken adaylığı sırasında Donald Trump yönetiminin aldığı ve Çin'i Doğu Türkistan'da soykırım ve insanlığa karşı suç işlemekle suçlayan kararına katıldığını açıklamıştı.